Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. Büyüme Mevsimi Battle Pass etkinliğini tamamladık. Artık iki gün var e, bitmesine. Muhtemelen e, her gün günlük görevlerini yapan arkadaşlar, günlük aşamayı tamamlayan arkadaşlar için bugün bitmiş olması lazım zaten. Eğer bitmediyse e, buradan görevlere bakıp bir sonraki aşamanın ne olduğunu e, görebilirsiniz. Buradaki e, bunu yapmamdaki amaç arkadaşlar, tabii ki de herkesin kendi e, seviyesine göre görevler var. Burada yüz yirmi seviye altıncı kademe görevler var. Eğer siz de daha düşük seviyedeyseniz, yani dördüncü kademedeyseniz, burada örnek veriyorum dördüncü aşamada güçlendirilmiş blok, e, mermer blokları üretin diyor. Eğer beşinci kademeyseniz ödüllerde ve görevlerde sizden isteyeceği olan mermer bloktur. Ya da dördüncü kademeyseniz granit blok ister. Üçüncü kademeyseniz bazalt blok ister. Örneğin dördüncü aşamanın en son görevinde alder odunu altıncı kademe. Beşinci kademeyseniz serve hendeyi, pardon serve hendeyi diyorum. Serve hendeğinde serve ağacı toplayabilirsiniz. Dördüncü kademede yani diş budak ağacı toplamanızı isteyebilir. Üçüncü kademede de akça ağaç toplamanızı ister. Herkes kendine göre değerlendirebilir. Buradaki, e, buradaki kısa videoyu almamın sebebi arkadaşlar, bir sonraki Battle Pass etkinliği geldiğinde buradaki e, görev ve ödüllerle karşılaştırmak istiyorum. Hemen hemen e, birçok Battle Pass etkinliğinde benzer görevler oluyor zaten. Sadece karşılaştırma yapmak için buradaki ön kısmı kayıt alıyorum. E, hemen hemen her etkinlikte zaten bu şekilde enerji harcama, yemek pişirme, yemek yeme ya da gümüş harcama e, görevleri gerçekleştirilir. Aşamalı olarak eğer varsa hayvan teslim etme ya da at teslim etme gibi görevler olacaktır. <clears throat> Şöyle hemen kısaca buradaki görevleri geçeceğim. Ve en son olarak on dokuzuncu aşama, zaten son görevler seksen puanlık bir bölüm. Şöyle bütün dönem görevlerini de bakalım. E, genellikle hangi seviyeyseniz o seviyenin kampını temizlemenizi isteyecektir sizden. Sosyal hayatı incele, ittifak saldırısı seviyenize göre ya da ittifaka katıl görevi de olabilir. Bazı Battle Pass etkinliklerinde bu e, sosyal etkinlik olarak geçebilir. Yani planlanmamış durak, tren saldırısı, eski yol gibi etkinlikleri, günlük etkinlikleri tamamlamak olarak adlandırılabilir. E, ilan panosundaki görevler ya da dediğim gibi etkinliğin çerçevesi doğrultusunda ekstra ödüller veya görevler verilebilir tabii ki de. Battle Pass içinde şöyle bir unsur var arkadaşlar Premium için. Büyüme Mevsimi Battle Pass etkinliğini tamamladık. Ee, Battle Pass etkinliğini tamamladıktan sonra Premium bilet almak isteyen arkadaşlar için e, söylemiştim daha öncesinde. E, Premium biletin seksen dört liralık bir e, ücreti vardı. Etkinliği tamamladıktan sonra çiftliğinize e, giriş yapın arkadaşlar. En alt kısımdaki ücretsiz ödülleri alın. Çiftliğinizde posta kutusuna geldiğinizden emin olun.
Daha sonrasında çiftliğinizden çıkış yapmak istediğiniz zaman ya da çıktığınız zaman size bir teklif sunacak. Ee, otuz beş liralık bir teklif sunacak. Battle Pass etkinliğinin premium bilet kısmını, yani üst kısımdaki, e, ödülleri alabilmeniz için size yaklaşık yarı fiyatına bir teklif sunacak. Premium bilet, e, indirimli teklifi geldi. Bu ne zaman geldi? Çiftliğe döndüğüm zaman, e, geldi arkadaşlar. Çiftliğe girdim. Tekrar çıkış yaptığımda premium bilet, e, teklifi geldi otuz beş liraya. Normalde seksen dört liraydı. Burada yetmiş bir, e, indirimli hali otuz beş otuz altı olarak görünüyor arkadaşlar. otuz beş buçuk. Dediğim gibi bunu yaparsanız premium bileti yarı fiyatına, e, elde edebiliyorsunuz. Bunu değerlendirmek isteyen arkadaşlar için, e, söylüyorum. Battle Pass etkinliğinde premium bileti indirimli olarak elde edebiliyorsunuz. E, almak isteyenler veya almayı alsam mı almasam mı diye düşünenler için. Bir sonraki Battle Pass etkinliğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi daha iyisi sizin olsun.